O 2-3 ya da 4 yaşlar biz bugün kreş yaşı diyoruz. Çocuklarımızı kreşe göndermeye çalışıyoruz özellikle büyük şehirlerde. Kreş ararken de kriterlerimiz var. Şöyle iyi bir pedagojik eğitim olsun. Çocuk sevsin, insan dilinden anlasın, böyle iyi bir terbiye verebilsin, bir yanlış örnek olmasın, iyice bir şeyler anlatabilsin. Yetkin, yeterli kreş aramaya çalışıyoruz. Kreş hocaları için değişik kriterlerimiz var. Şimdi döndük az evvel zikredilen hadiseye. Hazreti Hasan ve Hüseyin efendilerimizin kreş yaşları ve onların öğrenim arkadaşları vahyin iki büyük emektarı. Biri vahyin doğrudan indirilişiyle ilgili, nüzulle ilgili Cebrail aleyhisselam. Diğeri de nazil olan vahyin ümmeti Muhammed'le, insanlıkla buluşmasının tebliğin vesilesi, vahyin temsilinin vesilesi olan Resulullah. Vahyin iki büyük emektarı Hasan ve Hüseyin efendilerimizin hani oyun arkadaşıydı. Doktorlar şu an hani pasif öğrenim dönemi diyor. Pasif, adı pasif olan bir öğrenim döneminde vahyin iki büyük emektarının oyun arkadaşı. Konuşmaya başladılar. Artık hani aktif bir öğrenim dönemi. Mürebbiler aranır ya çocuklara. Böyle zengin konaklarda mürebbi bakılır. Ya da işte dedeler, nineler, anne baba çalışıyorsa eğer torunlarıyla ilgilenmeye çalışırlar, bir şey öğretmeye çalışırlar. Öylesi bir yaşa, hani 4, 5, 6 yaşına ilerlediğimizde karşılıklı diyalogla, hani usta çırak ilişkisiyle, ebeveyn evlat ilişkisiyle bir eğitimin dönemine dönüp baktığımız zaman da Hasan Hüseyin efendilerimizde bir şey görüyoruz. Onlar yeryüzünün en güzel üç mürebbisinin talebesiydi. Hani birinci mürebbi alemlere rahmet, Sahibül Miraç, Habibullah, Hatemül Enbiya. Mürebbilerin ikincisi Hazreti Fatıma, Resulullah onu nübüvvetin kokusu olarak zikretti. Ümmi Ebiha olarak zikretti. İki Betül'den biridir dedi. Tertemiz bir sadırdan süt içen Hasan Hüseyin efendilerimiz var. Hazreti Fatıma'nın elinde yoğrulacaklar dedeleriyle birlikte. Ve üçüncü mürebbi ilmin kapısı. Veliyullah, Esedullah, Haydar-ı Kerrar. Hani bütün o sıfatları yan yana getirdiğimiz zaman en güzel üç mürebbinin elinde yetişmiş, Cebrail'in indiği sofrada büyümüş olan bir Hazreti Hüseyin görüyoruz. Hüseyin Efendimiz bu yönüyle hani ilmin kapısıdır.
İlmin şehrinin ilmine varis bir kapıdır kendi vakti için. O Habibullah'ın sevgisine varis sevginin kapısıdır kendi vaktinde. O hikmetin ve hidayetin varisidir. Kitabın ve sünnetin hani ete kemiğe bürünmüş haliydi.